Ağır değil, hallediyorum. Arkaya oturmayı sevmem. Hadi gidelim. Baba?
Hanım elim, haber vermeyince merak ettim. Gittin mi?
Dakika başı konum atmamı da ister misin?
Tamam tamam, bir şey demedim. Ali'nin ayarlattığı adam yanında mı? Sakın onsuz dışarı çıkma, tamam mı?
Tamam, merak etme.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bir saate çıkarım. Direkt okula gideriz.
Odanıza kadar eşlik edeyim ben.
Gerek yok.
Talimat böyle. Buyurun.
Bak sen. İyi.
Bu taraftan.
Teşekkürler.
Müsaadenizle.
Hadi tamam. Gerdin beni.
Dışarıda bekliyorum.
Ayrıca okulunuzun yenilenmesinde bir katkım olduğu için gerçekten çok mutluyum. Öğretmeniniz bana ulaştığında ve okulunuzun eksiklerini söylediğinde hemen elimden ne geliyorsa yapmak istedim. Hemen hemen sizin yaşlarınızdayken buradan çok uzaklara gitmeyi seçtim. Beş ay önce kesin dönüş yapana kadar da o uzaklarda kaldım. Kim bilir, belki sizin de kaçıp gitmek isteyeceğiniz başka yerler, okumak isteyeceğiniz başka okullar vardır. Gitmeyi de seçseniz, kalmayı da seçseniz, istediklerinize varabilmeniz için yepyeni bir çatınız olsun istedim. Yeni yarı yılda hepinize eğitim hayatınızda başarılar diliyorum.
Umarım bir yerlerde tekrar karşılaşırız. Teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Asıl ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Alayım ben.
Yakınlarda bir fidanlık var mı?
Var.
İyi. Beni götürür müsün?
Tabii.
Bunları hemen arkamızdan gönderebilecek misiniz?
Vallahi hanımefendi eleman yok.
Mehmet abi hiç ağız yapma. Ver Mehmet'e kamyoneti, takılsın peşimize.
Ne dersin, getirecek mi?
Getirir getirir de. Asıl siz bu kadar fidanı neremize... Yani nereye dikeceğimizi düşündünüz mü?
Düşündüm. Okulun bahçesine. Hmm, çok güzel oldu. Üşüdünüz mü?
Tosunum şu suyu getir bakayım. Şişt, maymunlar. Az laf çok iş. Öyle yok öyle.
Maymunluk yapmasana ya.
Sen anlamazsın.
Onunla ne yapacaksın?
Okula götüreceğim.
Annen öğretmene mi dedi? Niye götürüyorsun o zaman?
Evde canı sıkılmasın diye.
Çiçek.
Sen anlamazsın.
Maymunluk yapmasana ya. Anlat işte.
Annem babama bu çiçekten daha uzun yaşamayacağım dedi. Bu çiçeği yaşatırsak annem de yaşayabilir. Annemle evde canı sıkılıyordu. Biz dersteyken bahçede durur, teneffüsteyken yanımızda olur. Olmaz mı?
İnanırsak olur.
Koy bakayım şunu.
Dök bakalım. <laughs> Dök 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 dök. Dök. <laughs> Evet. Çok teşekkür ederim. Tamam, çok sağ ol. Teşekkürler tatlım. Müdür bey, beni kırmadığınız için gerçekten teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aman efendim biz teşekkür ederiz. Sayenizde çok güzel oldu.
Ee, o zaman görüşmek üzere gençler. İyi bakın kendinize. Bay bay. <laughs>
Hadi çocuklar içeri.
Ha gayret. Bir yerden çıkaracaksın beni.
Sizi değil de bu şovun nedenini çıkaramadım. Ondan.
Şov. Annemin anısına. Ölüm yıl dönümü de bugün.
Bir şey olmadı Dila, üzülme. Canın acıyor mu? Çok güzel dayak yedik. Annemi yaşattık. Var mısın? Kalbimize birbirimiz için atsın. Varım.
Ee, restoran bu tarafta. Bakmak ister misiniz?
Ne enteresan bir yer. Nasıl başlamış peki burası?
Şimdi zamanında Fransız bir turistle bizim Galip Usta arasında bir takım duygusal mevzular olmuş. E sonra klasik final evli evine köylü köyüne durumu tabii.
Yalnız daha ruhsuz <laughs> anlatabilirsin bence.
Yani ne diyeyim, saçını kesmiş vermiş hediye olsun diye. Da hikayesi yayılıyor tabii. Şimdi mekanın reytingleri de zıplıyor. E mevzu aşk. Öyle gelen bir tutam giden bir tutam derken kıl tüy burayı müzeye çeviriyorlar. Siz bana bakmayın, burası aslında mühim mekan yani bu, bu rekorlar kitabına falan girmişliği de var.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Dilek mi peki bunlar?
Ya onlar dilek değil işte, bu saçını kesenler ne bileyim adını yazıyor, fotoğraf iliştiriyor. Numarasını yazan bile var.
Siz de mi ya?
Ya al. Dur. Altlardan kes ki belli olmasın.
Kesiyorum.
Kes.
Ben bölmeyeyim de dilek dilenmiyor yalnız.
Dilek benim dileğim. Kime ne?
Peki.
Kuzgun geri dönsün. Gelmiyor musun?
Geldim geldim. Tamam müdür, yaramazlık yok. Restorana getirdim şimdi. İyi, kapatıyorum hadi. Metin ne haber?
İyi Akça, senden ne haber?
İyi, midem kazındı. İki tabak da bana versene.
Peki.
Akça mı ismin?
Öyle derler.
Niye?
Ne bileyim, temiz lekesiz olduğum için herhalde.
Hayırdır? İnandıramadım mı?
Servisi buraya açın lütfen. Yani istersen.
Olur da rahatsızlık.
Vermezsin.
Peki. Çok bilindik av yöntemidir. Şimdi bu eğitilmiş kuşun ayağına bir tüy bağlanır. Avcı normalde yakalayamayacağı avı ayağına getirir. Yani ava kendini avcı sandırır.
Ava giderken avlanmak dediğimiz.
Yani insan yakalayamayacağı kadar yüksekte bir şey göz diktiyse önce yakalanır. E yakalandığında da yakalamış da olur.
Peki senin yakalanmak istediğin kim?
Ne bileyim, olsa olsa talihim. O da dönsün diye namussuz.
Onu masaya bırakın lütfen.
Fazlası çarpar, söyleyeyim de.
Üzümle ilk temasım değil.
Kendi düşen ağlamaz. İyi bakalım Metin, bırak.
Burada mı yapılıyor gerçekten?
Tadının güzelliği sırrından gelir.
Neymiş sırrı?
Üzüme bakıp şarabı, yoka bakıp barı gören bir elden çıktı. Balona binmek ister misiniz?
Yok. Yüksekle aram iyi değildir.
Aksi gibi insan da en çok olduğu yeri sevmiyor.
Kimsin sen?
Hiç kimse.
Seni bir yerden tanıyor gibiyim. Gerçekten.
Çarpar demiştim.
Haklıymışsın. <clears throat> Tamam. Yolu öğrendim. Kavrayışım yüksektir.
Ona ne şüphe. Benimkisi mesleğe saygı. Hop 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 hop. İyi misiniz?
İyiyim iyiyim. De yerler kaygan. <laughs>
Anladım.
Çocukluğum gibi kokuyorsun.
Üzümdür o üzüm.
Hı. Sende bir şey var. Sende bir şey var ama çözemiyorum.
Ben anahtarı alabilir miyim?
Hı?
Anahtar. Kapı için. Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Evlenmeden olmaz mı?
Senle olmaz.
Ha. Talimat böyle diyorsun.
Sadece kolayı sevmem. Bin. Birinci oldun. Sekiz yıldır yediğim ilk dayak.
Ah kızım ah. Ah babacığım. Hiç yakışıyor mu sana erkek gibi kavga etmek ha?
Kavganın kızı erkek mi olur baba ya?
Ha. Sen de vurdun mu bari? Bir daha bu çiçeği okula götürmek yok, tamam mı?
Ama baba...
Kızım, anneni yaşatmak için mucizelere ihtiyacımız yok.
Niyeymiş?
Çünkü ben yaşatacağım onu.
Nasıl?
Senin yardımınla.